Mir ve Mira kanalından yeni bir video ile herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Leipzig'te çok ünlü olan e, Klara Zetkin Parkı'ndayız ve sizinle şu an bu güzel manzarayı paylaşmak istiyoruz. Bak, e, kameraman <laughs> bakar mısınız kanocular şu anda?
Burası köprü değil ki, burası yer. Ee, burası yer.
Mir ve Mira da şu an burada ve inanılmaz bir manzara var. Şu an kameraman arkadaşımızın e, sokağa, yani köprünün üstünde göstermesini istiyorum. Herkes oturuyor. Güneşli bir gün. Arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi sizi bu güzel manzarayla aslında baş başa bırakmak istedik. Bir yandan müzik çalıyor. Duyuyorsunuz sesleri, oraya doğru da gideceğiz. Diğer yandan kanocuların inanılmaz güzel bir manzara. Herkes hayvanlarını çıkarmış, gezdiriyor sokaklara, yani sokağa atmış. Sen Mir ve Mira da şu an burada. Evet. Ha? Evet, evet. Trafiğe kapalı, sadece bisikletlilerin geçiyor. Şu anda burası köprü trafiğe kapalı zaten. Bir sürü köprü var. E, sabahtan beri geldik ve inanılmaz uzun bir park ve çok çok güzel. Herkes kendisini buraya atmış. E, Mira da şu an orada oturmuşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gerçekten inanılmaz. Evet arkadaşlar, gerçekten e, görmeye doyum alamayacağınız kadar güzel yerler var. Bir yandan yeşil alanlar. Bir gidelim arkadaşlar isterseniz. Mir, Mira gel. Gelin müziğe bakalım. Arkadaşlar herkes gördüğünüz gibi bisiklet, bisikletini alıp gidiyor, geziyor. Yeşillik, doğa. Hepsi bir arada, herkes <laughs> aynı anda dans ediyor.
O ne yapıyor?
Bir görüntü çektiğimiz için görüntüyü bozmak istemedim. Hadi devam edelim. Bir müziğin geldiği tarafa doğru gidiyoruz. Şu anda deniz. Ellerini kapatsana. Çek gel önden çek. Para veriyorlar mı? Oo, evet. Mira şuna baksanıza. Şu an oraya baksanıza ne yapıyorlar. Vay. Hadi gel geçelim. Geçiyoruz arkadaşlar başka tarafa doğru.
Evet arkadaşlar, şu anda da jimnastik var. Tamam, alacağız.